Merhabalar. Konya ili Çumra ilçesine bağlı Türkmen Camili Mahallesi'nde üreticilik yapıyorum. Bu arazimiz arpa ürünümüzde bu yıl Indigo uygulaması yaptık. Indigo'yu ilk defa kullanıyorum. Gördüğü arkadaki görüntüde belli olduğu gibi 3 mikserlik bir yerimize kullanmadık. İlk başladığımız yer indigosuz ve bu alana doğru giderekten indigo kullanımını uyguladık. Boy olarak, kök yapısı olarak, başak yapısı olarak ve yeşil kalma olarak gördüğünüz gibi indigo farkını görüyoruz. Başak yapısı, yeşil kalma olayı burada belli. Şöyle göstereyim. Herhangi bir başak gördüğünüz gibi hem yeşil <clears throat> hem daha sağlıklı ve uzun başak. Kök yapısı da oldukça <clears throat> mükemmel. Saçaklı bir kök var. Biz bu yıl memnun kaldık. Diğer bir tarlamızda da mısır var. Bu yıl orayı atladık, kullanmadık ve kullanmadığımız için de çok pişmanız. Ama önümüzdeki yıl inşallah kullanacağız yani. Gördüğünüz gibi yani hasatta da fark yaratacağına inanıyorum. Kullanan ve kullanılmayan yer gözle görülür şekilde belli.